Merhaba arkadaşlar. Bir önceki dersimizde Divan Edebiyatı 18. yüzyılın genel özelliklerini görmüştük. Şimdi Divan Edebiyatı 18. yüzyıl sanatçılarını zihin haritası şeklinde göreceğiz. Divan Edebiyatı 18. yüzyıl sanatçılarından Şeyh Galip ve Nedim'i göreceğiz. Nedim 1680-1730 yılları arasında yaşamıştır. Şeyh Galip 1757-1799 yılları arasında yaşamıştır. Önce Nedim'le başlıyoruz. Nedim biliyorsunuz Lale Devri şairidir. İstanbul'un eğlence dünyasını çok iyi bilir ve içinde bulunmuş birisidir. Dini konularda eserleri yoktur. Dili yalındır, yani açıktır. Musikilidir, akıcıdır. Söz sanatlarını başarılı bir şekilde kullanır. Hece ölçüsüyle bir türküsü vardır. En önemlisi şarkı şairi olmasıdır. Yani Nedim dediğimiz zaman aklımıza şarkı şairi olduğu direkt gelecek. Zaten çoğu soruda Nedim'in yazdığı tür olarak sorulur. Bu da şarkı biliyorsunuz Türklerin kazandırdığı nazım türlerinden bir tanesidir. Evet. Devam ediyoruz. Kalıpların dışına çıkmıştır. Yani mahalleşme kalıplarının dışına çıkmıştır. En üst seviyede mahalleşme kalıbı içerisinde en üst seviyededir. Tek eseri vardır, divanıdır. Ancak gazelleriyle de meşhurdur. Evet, Nedim arkadaşlar bunlardan ibaretti. Şimdi Nedim'i tamamladık. Şeyh Galip'e geçiyoruz. Şeyh Galip 1757-1799 yılları arasında yaşamıştır. Galata Mevlevihanesi'nde şeyhtir. Zengin bir hayal gücü vardır. Divan edebiyatının son büyük şairidir. Sebk-i Hindi akımına bağlıdır. Dili süslü, musikili, ağırdır. Eserlerine baktığımızda divanı ve Hüsnü Aşkı vardır. Hüsnü Aşkı alegoriktir. Yani sembollerden oluşur. Tasavvufi sembollerden oluşur. Ve mesnevi türünde yazılmıştır. Evet arkadaşlar, bu dersimizde 18. yüzyıl sanatçılarından, Divan Edebiyatı'nın 18. yüzyıl sanatçılarından Nedim ve Şeyh Galip'i gördük. Şeyh Galip'te aklımızda kalması gereken, özellikle bilmemiz gereken Hüsnü Aşk eseridir ve Sebk-i Hindi akımıdır. Nedim'de ise özellikle, tabii ki buradakilerin hepsini bileceksiniz de, özellikle bilmemiz gereken arkadaşlar şarkı şair olması, hece ölçüsüyle bir türküsünün olması soruluyor arada ama bilin yani, hani çok önemli değil ama bilin. Evet, divanını da bilin arkadaşlar bu şekilde. Arkadaşlar bu dersi burada bitiriyorum. Bir sonraki derste Divan Edebiyatı 19. yüzyıl sanatçıları 19. yüzyıl genel özellikleriyle devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.